Merhaba.
Merhaba.
Programımıza hoş geldin Bade.
Sen de sincapın.
Bugün benimle program sunacaksın.
Evet.
Annenle çektiğin programın adı neydi? Neydi ki unuttum. Ne saatiydi?
Ben buraya
Ne saatiydi?
güzellik saati.
Güzellik mi?
Ve ben güzellik saatinde anneme makyaj yaptım.
Neler yap? Vay canına.
Bir yanağına, bir burnuna, bir çenesine, bir dudağına, bir de şuraya.
Ha? Ama benim üzerimde göster. Benim. Sence sincaplar makyaj yapar mı?
Yapamaz.
Ama benim bir tane arkadaşım var. Çok fındık yemişti. Ondan sonra da karnı şişmişti. Ondan sonra da şişko zannetmiştik biz onu. Ondan sonra da hikayeyi unuttum devamını. Ne konuşuyorduk biz ya? Bir çocuk varmış. Buraya gel. Buraya gelsene. Yanımda konuşman lazım. Bir çocuk varmış, sonra ona ne olmuş? Ne olmuş?
Ama söyle.
Bir çocuk annesinin sözünü dinlememiş. Sonra ona ne olmuş?
Sonra söyle.
Gel kulağıma söyleyeceğim.
Söyle. <laughs>
İşte böyle olmuş. Annenin sözünü dinliyor musun sen?
Dinliyorum tabi.
Emin misin?
Eminim tabi.
Aa, birazcık yanıma gelip konuş. Seni duyamıyorum.
Bir tane çocuk annesinin sözünü dinlememiş.
Evet.
Sonra ortalığı dağıtıp da öyle bırakmış.
Ne diyorsun sen? Anlatarım. Aa! Ay, bir an çok korktum ya. Sonra ne olmuş peki? O çocuk yaşıyor mu?
Sonra
Sonra annesi ona ne yapmış?
kızmış ve kovmuş.
<gasps> Kovmuş mu?
Evet, sonra da dövmüş.
Ne diyorsun? Anneler çocuklarını dövmez ki. Senin annen seni dövüyor mu?
Dövmüyor tabii.
Ha, iyi. Bir şey söyleyeceğim. Çok uzağa gitti. Ha, işte burada konuşmamız gerekiyor. Yoksa sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Bu koku nereden geliyor?
Ay bayıldım ya. Çok güzel öptün. Ben de seni öpebilir miyim? Mua. Öbür taraftan da öpebilir miyim? Mua. Aa, sen de bayıldın galiba. Bu kamera seni çekemiyor bir türlü. Kamerada görünme. Hah, göründün. Peki bir şey söyleyeceğim. Az önce ben senin topunu fındık zannetmiştim ya.
<laughs>
Fındıklar nerede olur dedin sen bana.
Şu patates baskısı ağacında.
Ne? Patates baskısı ağacında mı? O gerçek değil ki.
Evet.
Ben gerçek fındıkları soruyorum. Gerçek fındıklar nerede olur Bade?
Fındık ağacında.
Fındık ağacı mı?
Evet.
Sen hiç yanıma gel. Fındık ağacından fındık topladın mı? Şu omzuna çıkayım da birazcık dinleneyim. Hep ben burada.
Kozalak ağacı gördün mü hiç sen?
Ne ağacı?
Kozalak.
<gasps> Kozalak ağacı yok ki akıllım. Çam ağacında olur kozalak. <laughs> Ay karnım.
Cicane de var, cicane de var, cicane.
Cicanede var mı? Ne?
Evet. Sanki böyle cicanenin bahçesinden erikler çıktı.
Hı. Oo, sen erik seviyorsun o zaman.
Evet, çileği de.
Başka? Başka?
Portakal ve çileğini de.
Portakal reçeli meyve mi ya? <laughs> Ay düşüyordum yine. Portakal reçeli meyve değil, portakalın kendisi meyve. Başka hangi meyveleri seviyorsun?
Ama portakal ve çileği yaptı annem.
Neyden yapılır? Neyden yapılır portakal reçeli?
Çünkü midemize geliyor ya.
Portakal. Evet, midemize nasıl geliyor yemekler? Onu da ben pek anlamıyorum.
Ağzımıza atıyoruz. Sonra asansöre biniyoruz.
Evet, buraya gel yanıma. Kim biniyor? Asansöre mi?
Evet, sonra portakal ve çilek gidiyor mideye.
Wow!
Sonra da o çalışıyor.
Wow! Oo.
Diye.
Aman Allah'ım bu...
Sonra da mideden bağırsağa gidiyor. Bağırsak diyor ki ben taşı olayım, sen de kakao diyor.
Hı.
Sonra benim çişim geliyor, kakam da geliyor.
Evet. Sonra...
Sonra da yapıyorum hepsini tuvalette.
İnşallah o... Ha, bir an korktum biliyor musun? Buraya yapacaksın sandım. Tuvalete yapılır tabii ki. Akıllım ya. Hay Allah'ım yarabbim. Tamam, hadi kalk da programımızı kapatalım. Biz bir konu bulalım da sonra bir daha çekeriz.
Bye bye.
Hoşça kalın. Bugün de böyle. Ben Sincap. Bu kişi de neydi senin adın?
Bye.
Ha, Bade Bade. Biz bugün de böyle bir sohbet ettik. Sonra görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Gel bir öpeyim seni. Sarılalım. Haydi gel.
Hoşçakalın.
Sarıl benimle.